Öbür taraftan Vatikan. Oğlum I G L'inizi daima takip edin.
Şey, Düzen, düzeni sağla.
dağılmayın böyle. Aynen. Her zaman yılan çiziyorsun abi.
Düzeni sağla. Legolas.
Yılan gibi.
Gel kanka Biz soldan arkalayalım.
sağa yat, sağa yat, Tamam, sağdan takip.
Bir...
Ama siz yalnız gidin.
Oğlum bir, bir şarkımız olsa keşke de yolda söylesek ya.
Sağınıza geçtik. Solda şeyler var, yabaniler var.
Çalan şarkımız.
Bakıyorum onlara.
Arkadan direkt aç.
Yani
onlar geri çekilecek ya. Aynen bak geri çekiliyorlar.
Okçu yok, bu Lukant, buna sıkmayın. Lukanto, Lukant. Mal Lukanto.
Vurdu.
O, o zaman koy. Might niye süvari oynuyor?
Adam bize vuruyor ya.
Asker Sağdaki süvariye hazır ol.
Tamam.
Bekle. Tamam gitti. Ee, Vatikant.
Porsuk yine bu konuma geçecekseniz eğer bizim hattı biraz ileri alacağım kanka.
Efendim?
Daha rahat size sakladan oynatacağım.
Ee, Şu Taş arkasında bekle grubunda Porsuk grubu.
okey mi?
gel benimle.
Ee, Nord gelsene. Nord sola gel.
Arkamda solda bekle. Arkamda sola tek sıra bekle.
Kanka,
Biz bekliyoruz zaman burada.
bekle.
Aynen Aynen aynen. Burada kal, burada kal. Basma, basma.
Okçu hafif sağa doğru gel şu tarafa.
Şurada kal.
Dur burada.
Bir şey yapalım
Dağılmayın lütfen. Bak başka bir gruba geçmeyin.
Abi okçuyu bizim tepeye çıkarsanıza.
Bekleyin,
Vatikant'ın grubu tepeye çık, atış serbest.
Tepeye çıkart okçuyu.
Şu kaya taşın üstüne çık, atış serbest. Vatikant'ın grubu.
Piyadeler bu araya tutalım.
Porsuk grubu soldan ilerliyoruz.
Bak, Grubundan sol gruba kayanlar oluyor beyler, yapmayın.
Porsuk grubu gel. gel.
Tamam Porsuk emniyetinizi aldım sizin.
Porsuk grubu taşın arkasındasın, atış serbest.
Evet, tamam.
yirmi tane ok bırak e, late son sona doğru. Okçusuna çalış. Vücudunu komple gösterme.
Bizim Veil nerede Veil?
Vücudunu komple gösterme kanka.
Veil.
Aynen.
Sağ tarafa açılarak
Abi basmanız lazım. Bayrağı basın.
Taşkın bayrağı, Taşkın bayrağı oyna. Taşkın bayrağı oyna.
tamam, Bir saniye, beni bir dinleyin. Westerland sağa doğru bayrağa git. Bayrağa bas. Okçular o konumda kalın. Nord sen de oradan ilerle. Veil düşman okçusuna bas sağdan. Westerland bayrağı al. Westerland bayrağı al.
Beyler
al bayrakta.
Porsuk Porsuk okçuları.
tamam. Nord, Hattı tut.
Buradayız.
Okçularımız ilerlesin biraz.
Porsuk okçuları gelin ilerliyoruz. Ateş kes.
tamam.
Porsuk okçuları ateş kes. Gel benimle. Porsuk okçuları gelin benimle.
Çok güzel.
Porsuk okçuları gel benimle.
Nord geri çekil. Nord geri çekil.
Vatikant yerimizi doldur.
Okçular.
Atış serbest. Atış serbest. Okçu sol. Atış serbest.
Sola gel, sola gel, sola gel.
Full ortaya
Vatikan siz at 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 çapraz aldık şu an.
Deste.
Yağdırın.
Çok ilerleme kal o yarıkta. İlerleme yarıkta kal.
Okçu, okçu piyadeleri karşıda gelen düşmanı.
Destek geliyor.
Okçu yakına vur. Okçu yakına bak. Okçu yakına bak.
Okçu geldi tepede.
Stark piyadesi sağdan bas. Sağ toplam bas.
Shoot them guys, shoot them. Fuck them up.
Biz mi sağa basacaktık?
Stark piyadesi, Stark. Westerland o taşı tut. O iki taş arasını tut.
Westerland çok büyük bir müdafaa veriyorsun şu an. Toplanın hemen hızlı bir şekilde. Toplayın birliklerinizi ortada. Kalkan duvarına geçin.
Evet.
Orada kalkan tutun sadece Westerland.
Selep geldim abi.
Westerland basın şimdi komple.
Araya al, araya al, çabuk gitti.
Selep dayan. Dayan.
Bas komple bas bas. Okçular ilerleyin. Okçular ilerleyin ilerleyebiliyorsanız. Bunlar bizim okçular değilmiş. Full basın hücum.
Ah ben öldüm. Asker e, yirmi dokuz kişiler bitirin artık. Saldırın full hücum. Ya Gürz olsa oynayacağım da kanka bok gibi bizim lordların ekipmanı ya.
Bunu
Gerçekten bok gibi ya.
Abi şu gerizekalı Lukan'da söyler misiniz? I P L'i karşıya geçirsin. Niye buraya geçirdi I P L'i bu gerizekalı ya?
Kanka o bir tane salak yüzünden round boyu atış yapamadım ya.
Hacı bizim sayımız... Biri bir çağırabilir mi şey lütfen rica ediyorum.
Abi benim sesimde kasma donma cızırtı yok değil mi benim?
Yok abi.
İşlemci biraz kötü de arada bir şey yapabiliyor.
Abi biri Lukan'ın bir sesine gitsin bir şey yapsın.
Bir tane attık kaçıyor.
Gerizekalılık yapmasın da I P L'i niye geçirdi bu bizim tarafa?
Söyledik biz Lukan'la.
Aptal mı bu çocuk ya?
Ama gittik Dorantes'i vurduk ya.
Ya bir şu I P L'i niye bir...
Slay oğlum.
Abi şu an kral rage'e girdi abi.
Kaçıyor ya. Neyse, bir şey demek istemiyorum.
Dedim ben ya. Ee,
Ya mal bu çocuk.
Abi
Discord'dan dedim.
Lukan da söyle kral kafanı sikecekmiş.
galiba sana laf ediyor Torantes.
İnterneti yerine gelsin bir.
İzliyorum şu anda.
Evet, evet.
Mal bu. Bu çocuk mal.
Ay, piyade de öldü bir de.
Bu çocuk vallahi mal. Özellikle uyarıyorum ya.
Yazı yazdım mı?
Abi Mahir falan yanınızda mı ya?
Abi şey şey rakip süvari attan inip kesti onu.
Bundan sonra onu atın yapalım amına koyayım.
<laughs> Piyade olarak.
Abi.
Porsuk. Okçu da azalmaya gidebilir misin?
Abi tam on beşiz şu an. Bize verilen limit.
Tamam, olay on beş olmanız değil. Okçu da azalmaya gidebilir misin?
Abi çok iyisin.
beş tane daha mızraklı geçir gerekiyorsa.
Abi bu arada çok iyi.
Beyler beş mızraklı daha geçmemiz gerekiyor.
on piyade takılın. Hatta o mümkünse kalan piyadeyi Veil piyadesine desteğe yolla.
Gürüz olabilir miyiz?
Veil alsınlar.
Şey, şey piyadeler.
Ee,
Al al
Çünkü karşıda okçu yok.
abi okçuları söylüyorum.
Çıkmadı klanlar karşıya okçu.
Bekleyin abi. Ee, şimdi Vatikan piyade, Nox okçu. Tamam, Monte okçu ol, Leonard okçu ol, Robert okçu, Ryder okçu, Malbert okçu, Arthur, Selep. Ee, bir de hadi ucundan Chevers okçu, bir de Jaken okçu. Geri kalan Gremund, Greford, Okeanos, Barte, Carçurt, abi tier altı, tier yedi. Abi sizi Vale'in sesini atıyorum, orada piyade alca- oynayacakmışsınız. Bekleyin. Ayrı atıyorum sizi.
Beyler düzgün birlikleri aldırın insanlara. Full Lannister alsınlar.
Abi e, Montevar'ı infaz edebilir miyiz? Yanlış okçu almış da.
Abi kal- kalsın ya, kalsın.
Tamam infaz edemez.
Oynasın çocuk. Yazık oldu.
Yeni, yeni geldi ya bilmiyordur ya.
İlerleyin.
Baratheon okçusu alıyoruz Monte var.
Yok yok zaman yetmedi. üç saniye kala söylendi. Bir daha da infaz etmeye hayal etmesin artık.
Aynen.
Kanka sana piyade gönderdim. Piyade kral dedi. Böyle böyle. Ben de gönderdim. Haberin olsun.
Tamam abi, teşekkürler.
Rica ederim.
Abi hazır mıyız?
Savaş, evet.
Toplanın baba, bekleyin. Bir dakika, kaç kişiyiz biz bu sesle şu an? on üç kişiyiz.
Süvari geldi.
Tamam.
Aha.
Gel toplan toplan. Abi dayanın dayanın.
Süvari, süvari dur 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 dur. Dur dur dağılma dağılma dağılma.
Toplan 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 toplan.
dağılma, dağılma.
Abi.
Abi ya, bu, Toplu kal.
Dağılma dağılma okçu dağılma.
Çembere al düşmanı. Süvarisi çok kalabalık lan.
Beyler direkt tepeye hızlı bir şekilde gelmeniz lazım.
kal, kal, Biraz daha ağaçların oraya girin de ölmeyin. Tamam.
Çok iyi.
North burada kalkan duvarına geç.
Öldüm ya.
Boltonları aynı alarak. Westerland sen de aynı şekilde
Ölen var
mı?
North'un yanına geç.
Abi tepeye doğru ilerle.
Bir
Yok gel köprüye ilerle, köprüye ilerle, köprüye ilerle.
Okçular, beni görüyorsanız kayanın tepesindeyim. Bu kayaya acil gelmeniz lazım.
Gel, gör beni.
Yoksa biz kârdayız şu an.
Abi köprüye ilerle. Ateş kes, köprüye ilerle.
Okçu bir toplanır mısın?
Köprüye ilerle okçu.
Okçu bir toplan.
Okçu. Tiberius.
Koş,
Ölenlere bir El Fatiha.
Tiberius bizim seste mi şu an?
Okları alıyor.
Değil.
Okçu, okçu soldan soldan köprü ilerliyorsun. Konuşma bak. Alo.
Veil Westerland'in yanında kal.
Abi Robert da bizim seste değil.
Veil seninle ufak bir şey yapacağız. Sola doğru git. Sola doğru git.
Yo, Robert burada.
Soldaki D V D N birliğine katıl.
Bir dakika, Tiberius bizim seste değil ama nedense okçu
Buradayım, buradayım.
Bu Preo'lar ne yapıyor abi?
almış.
Westerland konumunu koru. Hareket edip durma. Okçularımızın acil gelmesi lazım. Çok oyalandı.
Komutanım,
Tepeye ilerle, tepeye ilerle, tepeye ilerle.
Neredesiniz?
Koş tepeye ilerle hemen. Tepeye ilerleyin.
Biz North'u takip etmeyecek miyiz ha?
Tepeye ilerle.
Hayır, takip et demedim.
Tamam tamam yok, e, hatta geliyorum.
Ha.
Arkadan süvari.
Tamam pardon.
Süvari arkadan geldi. Okçu dikkatli ol.
Konumunuzu korusanıza.
Tamam biz konumumuzu koruyoruz.
Tamamdır.
Tamam, döndü, koş, yukarı koş.
Okçunun acil bir gelmesi lazım.
Abi süvariyle uğraşıyoruz şu an biz.
Veil, beni duyuyor musun? Veil beni duyuyor musun?
Yukarı çık.
Bir sola ilerle artık.
Tepeye taşın üstüne çık. Mevzini al artık okçu, koş artık.
C bayrağına basacaksınız siz.
Abi çık taşa, Yıldırım Koş.
Vakti gelince. Durun şimdilik. Hah, sola ilerleyin yeter.
F T R Cengiz.
Bir de şu S A S klandakiler bir etkinlik bittikten sonra bana bir arkadaş kalın sıkılalım.
Westerland sen ilerleme Westerland. Sen kal olduğun yerde.
Hat burada, Burada kalıyorsun. yirmi ok bırak mutlaka.
C bayrağına mecbur basacağız. Şöyle yapacağız. Solda bir D V D N birliği var. Ve yavaş yavaş ilerle.
Ah, ölme lan.
Westerland yavaş yavaş ilerle.
Lan.
North yavaş yavaş ilerle.
Nereye gidiyorsun?
Gel biz sağla ilerliyoruz. Hatta için.
Abi görüntü verme, bekle ya. Görüntü verme ya, yaklaşsınlar.
Sadece siz ilerlemeyeceksiniz. Westerland de ilerleyecek. Veil sağa bas. Veil sağa bas. Boş ver C'ye basma.
Bak sağdaki birlikler çok kek gibi vurabilirsin şu an.
D V D N'e basıyor ya, C'ye basma. North buraya geri gelin. Westerland geri çekilin. Herkes geri çekilsin okçu konumuna. Süvari orta hatta girmen lazım. Westerland hattını tut. Okçular full Bolton'lara bakın.
Okçu sağdaki kalkan bak sağdaki Westerland'e yardım et.
Çok güzel. Stark piyadesi dayanmaya çalışın. Bayraktan gideceğiz. Ben bayrağı alıyorum.
Beyler taşın üstüne gelen iki tane baba yiğit var. Bunları bir yiyeceğiz şimdi. Atış serbest baba. Vurun ipneleri. Sola da bakabilirsiniz. Soldan da bir piyade güruhu var.
Oğlum aranıza almayın lan şu herifleri. Hemen şu sağdan gelenleri karşılayın. Piyadeler. Ya benim piyademi niye aldınız ki benden ya?
Aa, arkamızdan piyade gelmiş.
Öldüm. Yapacak bir şey yok ya.
Uçtum lan ben adamları.
Birkaç el verelim onlar da eğlensin ya. Yapacak bir şey yok. Abi valla valla Majeste e, bizim hani garip garip nickler görüyorum okçu oynayan.
Montever ölme.
Sola gezen süvariler görüyorum.
Ya diyorum, piyade Geçir, piyade, piyade.
Yok hayır bizden değil.
Bir de şu Veil Birliği otuz birden ben onu anlamadım. Kayseri duyuyor mu beni? Ses de çıkarmıyor.
Ya mızrakçı var ya şimdi.
Ben bir gidip sorayım.
Abi Lukant bu hala mızrak
Kayseri sen kralı duyuyor musun kanka T S'den?
Abi çok az geliyor sesi.
Yükselt oğlum, üstüne tıkla, sağa tıkla.
Sonra-
Kanka söylesene ya, Taşkın.
Change volume de kanka, oradan D P I'ni arttır.
Efendim.
Line dışı hala süvari, mızrakçı oynayan süvariler var.
Tamam, arttırdım abi.
Tamam.
Ee, tamam.
Bize orta onun yüzünden adam onlar mızrak oynuyor diye mecbur mızrak
Ben
Daha iyi bir konum alabilirdik normalde.
oynuyor.
Ha, bunu ben bir saniye.
İşte erken gitseydik en soldan belki flank atardık dağların oradan.
Lordum, çok iyisiniz, çok iyi yönettiniz. Kralsınız lordum.
Kanka o kadar
Nasıl kral olabiliyor?
Sen...
Ha Porsuk şey diyordum.
O kadar ciddiye alamadım ki ben öyle dedin ki yani. <laughs> Efendim abi?
Çok çok geç gidiyoruz savaş alanına ya.
Kanka bugün ya şu son saniye şeyden dolayı kaynaklandı. Ee, ben bir şeye bak, T S ile uğraşmak zorunda kaldım. O yüzden öyle oldu. Yoksa sizi ben çıkartacaktım. Keşke deseydim Vatikan al yürü
Ben
hani
deseydim.
Kalede pi- piyade oynayabilir miyim?
Söyledim, o da seni bekledi.
Kalede piyade oynayabilir miyim?
Oyna abi.
Yani kralımız tek başına biçiyor düşmana.
Yani, ya ne diyeyim kanka ya.
Oğlum kim lan en sondaki?
Kaçta bitiyor bu
Altı, dörtte mi altıda mı ne bitiyor galiba?
Abi Bir dahakine biz şey alak ya, direkt on süvari alak. Legora'ya gerek bile yok. Adamlar sadece yalnız bırakıyor elemanlar.
Kralı öldüreceğim diye altı yedi tane T K attılar.
Paşam mecbur vereceğiz. Yapacak bir şey yok. Onlar da oynayacak. Öyle kafamıza göre sadece kendimiz oynattıramıyoruz.
Ne, ne yazdı abi chatte?
Bir de şu okçu sayısında bir azalmaya gidelim. Piyade eksikliği var.
Dorun var, Dorun değil bildiğin.
Azalttım abi. Ona düşürdü.
Kayseri beni duyuyor mu? Tekrardan bir cevap versin.
Duyuyormuş da sesin az geliyormuş.
Yoksa
Sesini yükseltti.
Nıray,
tamam yükselsin. Yani iki saatte emir veriyoruz.
Nıray Baha Memunye Mekte diyor. Ne demek?
Anlaşılmıyor herhalde ya.
Abi okuyabiliyorsun ama anlayamıyorsun.
Bir de abi ben
Bir de mümkünse bir konuşsun, sesini de duyalım.
Okuyabiliyorum ama bilmiyorum.
Kayseri bir ses ver bakayım buradaysan.
<laughs> Nasıl okuyorsun o zaman?
Bir şey olduğunda
Çok saçma.
Uyduruyorum.
haberdar et bizi. Yok ol Ha yok
Kaiser senin mikin kapalı. Ha.
Çok saçma.
olup gidiyorsunuz sadece hani.
Nasıl okudu onu?
Veya B bayrağında savaştınız mı daha önce?
Savaştık savaştık.
Oh yeah, guys.
Tamam, güzel.
B'de hatta harcadık onları.
Yeah.
Çok güzel. Tepeye çıkan oldu mu?
Alright, let's
Berbat Archer
Hani iki birlik tepede kapıştı mı?
Ben Yok, tepede bir piyade çıkmadı da bizden arkalayanlar flank atan oldu sadece.
gördüm şimdi.
Aslında bir okçu birliği oraya çıksa çok iyi olur.
Tamamdır. O yüzden sordum zaten.
Çok güzel görüş açısı var.
Şöyle yapalım. Stormlands okçuları. Oraya çıkın.
Ver B'ye koşuyoruz, gelin.
Bence Lannister
En sağdan mı açılıp çıkalım oraya tepeye?
Aynen, tepeye çıkacaksınız.
Aynen, A, C bayrağına gider gibi kanka.
Beyler C bayrağına gider gibi gidiyoruz.
B'ye
Gel benimle bak, atın üstündeyim, atı şahlandım. Sağa doğru yardır bak. Bir boynuzu ben varım zaten.
Beyler rol yaparak şey yapıyorsunuz değil mi? Kral, krallık için vesaire
Oo, annem odama bastı bile.
Mal, Malbert adamdır.
falan filan. Çok güzel.
Gel benimle, gel gel gel.
Sebastian, sen-
Koş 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 koş. Dağın tepeye çıkıyoruz, gelin. Süvarileri takip ediyoruz.
Sebo.
Bu maç pek yapmadım kanka vallahi yalan söylemeyeceğim.
Haydi, I Koşin.
Asker durmaya hazırlan, dur.
Çok kaptırma gene de savaşı ya.
Tekli arka arkaya.
Millete rol ver yeter.
Tekli arka arkaya.
Hep kazanıyoruz, arada bir kaybedelim de götleri kalkmasın.
altı, dokuz.
Hadi bakalım. Ben de orduyla beraberim bu arada, haberi verin yani.
Gel benimle. Bizim Tiberius kim abi ya?
Kılıç sallıyorum
Tiberius burada mı?
Hadi bakalım. İlerleyin.
Abi o da okçu da sesi de değil.
Abi.
Ana klası okçu onun.
Neyse. Ses etmeyeceğim. Berk sol kayalığa yapışık gelin.
En sağ taraf bu arada en çok attığın olduğu yer. Haberiniz olsun.
Sol kayaya yapılı yapışık gelin abi. Ben de şu atımdan bir ineyim artık, yeter.
Ee, Lukan soruyor Kotufu bize yollasın mı diye.
Gel. Gel benimle.
Oy.
Kotufu mu?
beş kişiler, beş kişilermiş.
Gel gel gel.
Kotufu mu? Şu anlık dursun. Şu anlık dursun. Bu elde kaybedersek o zaman.
Special forces.
Pozisyon mükemmel. Lütfen göstermeyin sakın.
Aynen eğil.
Aynı anda başlayalım komutla.
Biz şu araya kalkan doğru geçiyoruz. B'nin orada- olduğu yerden.
Assassin guys.
Hemen hızlı bir şekilde geçin kalkan duvarının oraya.
Yok Uhud okçusu ne assassin?
Veil sen sen de e, Westerland'ın arkasında kal.
Let assassin.
Abi sağ duvara yapışık yürüyün ya. Görüntü vermeyin. Hiç scout oynamadınız mı?
Nord sen orada kal. Çok güzel. Konumlarınızı koruyun.
Eğilelim bu arada, daha güven.
Gel benimle. En arkadan iki üç kişi kal burada. Devam etsin gerisi. Sonra bir iki üç kişi daha kalsın burada. Devam etsin. Sonra birkaç kişi daha kalsın burada. Devam edin. Bu alana dağılıyoruz, tamam mı?
Boltonlar ilerliyor.
Eğil.
Komutanım direkt düşman okçu indir.
Asker atış serbest, çıkın
Tamam, bekleyin.
Tamam,
vurun ibnelere.
Buradan galiba.
Okçuları vurun. Serbest. Atış serbest baba. Açınız on numara. Alana dağılın. Atış serbest.
Veil sağ tarafa git. Veil sağ tarafa git arkadan.
Allahu Ekber.
Heh, çok güzel.
Fuck the ibneler.
Okçularınızı indirseniz daha iyi olur bu arada.
Geri çekiliyorlar.
Nord evin dibine kadar git.
Kaçın.
İlerle Boltonlara doğru.
Birisi atladı.
Atlasın.
Tamam, Veil bir Veil'i yanına getirdim.
Çok rahat vuruyoruz lan.
Soldan geri çekiliyor bunlar.
Shoot them down.
Sabit kalmayın.
Tamamdır, sıkıntı yok, görüyoruz.
Sabit kalmayın. Sağda okçusu var.
Tamamdır, kalın böyle, çok güzel.
Sağda bina altı okçusu var. Tiberius git arkaya git kanka.
Okçularımız çıktı mı yukarı? Çıkmış.
Piyade hücumlasa ya artık.
Abi.
Açıyı bok etti şu an piyade.
No, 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 no.
Gidelim mi?
Westerland sola gel, Westerland sola gel. Ya da dur, gitmeyin gitmeyin. B bayrağında kalın, gitmeyin, ilerlemeyin.
Hadi öldürün onları.
Bırakın gelsinler. Westerland dönün sola. Çok güzel. Veil sen de Westerland'in yanına git tekrardan arkadan.
Hepsini öldürün arkadaşlar.
Okçularımız biraz daha şeye doğru gelin.
Daha fight başlamadı. Ok çok harcamayın.
Sol tarafa geldiğimiz yöne.
Bir sürü ok yedim ya. Kimse var mı?
Asker
O ağaçlıklar arasında
Okey.
dön geri.
oluyor savaş.
Sola doğru kaçıyor. Sola arka asker dön geri.
Tamam Veil buradan ilerle.
Sola koşuyoruz. Piyade fight'ı sola
Çok güzel. Veil ilerle,
Abi destek lazım,
kaydı çünkü.
soldan bas.
destek lazım sola bak.
Sola kay, sola kay. Piyade sola kay. Aha süvari girmiş bir tane.
Nord şimdi ilerle sola.
Süvari geldi aramıza.
İpne ipne.
Ka bu arada bu şey yapıyor.
Nord sola ilerle komple.
Vuramam.
Çok güzel.
Oo birkaç kişi daha
Öldürün
Burada
geldi.
öldürün.
Okçu burada fightlıyoruz.
sıkıştırdık düşman birliğini.
Düşman piyadesi burada.
Nehir yanında. Okçularımız.
Bana bırakın.
Ana savaşın döndüğü yere bakın, piyade savaşının.
Birkaç okçu buraya baksın. Gerisi karşıya bakın.
Gel lan buraya.
Soldan geldiğimiz yönden ilerle. Geldiğimiz yönden ilerlemeye devam et. İlerlemeye devam et. Gel Legolas sal. Gel geldiğimiz yönden koşmaya devam et. Abi geldiğimiz yönden koşmaya devam et.
Tamam koşun koşun koşun.
Tamam okçu atış serbest. Okçu atış serbest. Tiberius arkana bak Tiberius.
Çok güzel. Nord dağıt.
Tabi. Tiberius. Ölecek adam.
Ben okçumu yedirir miyim lan size? Siktirin gidin lan. Oho çok güzel headshot bu arada. Kim attıysa onu var ya.
Bir tane atlısını düşürdüm. Onların lideri galiba, atlıyı düşürdüm.
Oğlum vursanıza şunu hadi artık ya. Oy kim vurdu onu?
Hmm.
<laughs> Helal olsun, yürü hadi yürü. <laughs>
Okum bitti bir tane
Bayrakta savaşsalar çok kolay alacağız ama.
Tamam Westerland. Full
Aynen işte.
Oh.
sağa bas, sağa bas Westerland.
Bak en sağda aşağıda bizim
Taşların yanındayım.
Ben o aynen sağda aşağıda basıyor bak
okçuya basıyorlar, arkaladık adamları.
Sağa basın.
vurun.
Gelin.
Atış serbest abi, al düzenini sık ya.
Tamamdır.
Dağılın artık. Kay-
Çekin kılıçları, hücum.
Porsuk sizi on numara pozisyona çıkardı. Daha ne yapsın Porsuk?
Aynen porsuk is porsuk mu?
Ya da dağdan indirmen lazım çıkar.
Nord Birliği geri çekilir misin komple?
Kanka B bayrağında savaşsanız çok iyi.
Ben aşağıya gidiyorum.
Nord kom
Ben bayrağı girdim hocam bizimkileri.
Ne yapacağım aşağıda?
Nord komple geri
Ne?
Orada
çekilir misin?
Tamam.
Tamam gürz ol eline
Westerland'le
ölülerden ok alacağım.
silah al.
Setlerden
birleştireceğim sizi.
Nord geri
setlerden
Ben çok çabuk öldüm ya.
Bir şey yok zaten.
O zaman ben,
Westerland de geri çekilsin. İleride savaşan birlikler var. Söyleyin geri çekilsinler.
ben gidiyorum beyler.
Oy.
Nereye Porsuk abi bakın bizi.
Tamamdır. Westerland'in ilk hat olduğu yere toplanın. Westerland'in ilk hat olduğu yere toplanın şu an.
Selep yanındayım.
Okçuya açı verdireceğiz. Çok güzel.
Ya.
Okçu orada atış serbest. Bakın keyfinize beyler.
Ok yok.
Westerland birliklerine söyle geri dönsünler.
Bitirmeseniz oğlum hemen hepsini.
Hala arkada bir iki üç kişi için uğraşıyorlar bak, kaybedeceğiz.
Bak Selep topluyor burada.
Tamam.
Aha.
Adamlar bina arkası bu arada. By the way.
Tamam.
Tamam pi okçu atlayın tepelerden safe bir şekilde gelin.
Veya B bayrağını ilerleyin, kuyunun yanında kalın. B bayrağını ilerleyin, kuyunun yanında kalın. Söyleyin herkese B bayrağında kalsın,
Okçusu karşımda
Ya.
kuyunun yanında.
şu an benim.
Hemen gel.
Okçusu tam karşımda benim şu an. Altıma sıçacağım.
I wanna wanna be the very best.
Çok güzel.
I wanna oh.
Arkadan Dorn birlikleri geliyor.
Ben okçusuna basıyorum.
Dorn'a dönün. Dorn'a dönün, saldırın. Dorn'a dönün,
Ne oluyor?
Abi ben bu bizim piyadenin var ya.
saldırın hep beraber. Sol taraftan, sol taraftan.
Hepsini görmen lazım.
otuz kişi arkaya bakmadan yürüyor ya.
Geliyor abi. Uh, Arthur, you can do this bro. I'm here.
Beyler hücum hücum.
Vuramadım.
Dorna sol taraftan hücum.
Arthur, come on.
Hüc Atış serbest baba, fightlayın.
Sol taraftan tekrar ediyorum sol.
Vuramıyorum. Vurdum. Geç.
Çok güzel.
Let's go Arthur. Let's kill them all.
Beyler kiralamayan var mı?
Top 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 top.
Hani ağlayan var mı şu an bizim ekipte?
Ben ağlıyorum.
Abi yapmayın.
Ben ben de ağlıyorum da senden kaynaklı, piyadeden kaynaklı ya.
<laughs> Oh.
Harbiden pozisyonu bok ettiler.
Evet sorma ya. Orada bassalardı biz de oklarken ağızlarına sıçarlardı.
Bak bak.
Hiç bu kadar uzamazdı da neyse yendik.
Sol taraftan basın şimdi. Sol taraftan Westerland.
Aynen.
Çok güzelsiniz ya.
Sağda da galiba.
Çok iyi. Elinize sağlık.
Hello there. Let's fight for fun.
General Kenobi.
Lukan da söyleyin Kotufu'yu atmasın yanımıza.
Hotfe hadi çizgi çizgi.
Oğlum.
Çizgi çizgi vur adamı.
Söyledim.
Tamam.
Bok gibi attın.
Askere de söyleyin kral performans için teşekkür ediyor.
Hadi. Nice. Güzel atış.
Adam beni dövmeye çalıştı, öldü.
Güzel atış, güzel atış.
Suda suda suda.
Oğlum nerede lan?
Olmuyor.
Ha şurada yüzüyor. Garibim.
Öldürüyorlar ya şu an.
Abi bu
Bro why bro why?
yani.
Güzel, elinize sağlık.
Şey yap.
Balıkları yem oldu.